Herkese merhaba sevgili dostlarım. on altı Ekim İzmir Şirinyer Hipodromu'ndan on koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gece yarışlarında iki altılı ganyan mevcut ve bizler bu videomuzda birinci ve ikinci altılı ganyan tahminini sizlere paylaşacağız sevgili yarışseverlerimiz. Ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Tabii ki sizlerin de kuponlarınızı eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Bizler de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız ve ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım. Geçiyorum birinci koşu itibariyle on altı kırk beşi gösterdiğinde birinci altılı ganyan İzmir çim pistte başlamış olacak. bin üç yüz metre çim pistte Arap atlarının birincilik mücadelesinde ilk olarak son yarışını az farklı kaçırmıştı. beş numaralı komşu, komşu Özcan ilk şanslı safkan. Rakiphanesinde ise bir diğer son yarışındaki ikinciliğini beğendiğim Alkısrak iki numaralı Kızım Derya olacaktır. Hatta bir numaralı Özümcan ise birincilik mücadelesinde payı olacağını düşündüğüm bir diğer safkan ve sıralamamız beş, iki ve bir. Günün ikinci koşusu bölünen Maiden bin iki yüz metre kum pistte düzenleniyor ve burada evet bakıyorum ilk olarak dokuz numaralı Son Eylül diyeceğiz. Mustafa Çiçek'le start alacak olan bu safkanın son iki yarışı kazanmaya çok yakındı. Doğru dişi ilk şanslı safkan. Rakip hanesinde ise Mehmet Kaya ile buluştuğu sekiz numaralı Lady Dilaver olacaktır ve bu ikilinin dışına ise üç numaralı Uçuk birincilik mücadelesinde bir diğer payı olacağını düşündüğümüz safkan konumunda ve sıralamamız dokuz, sekiz ve üç. Günün üçüncü koşusu üç ve yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz metre çim pistteki birincilik mücadelesinde iki numaralı keskin nişancı tecrübeli Doru Erkek ilk şanslı safkan. Zaman zaman etkili yarışlar koşmuş bir safkan. Bu grubu değerlendirebilir, aman dikkat. Rakiphanesinde üç numaralı Şehriban da zaman zaman etkili yarışlar koşmuş bir safkan, tecrübeli Alkısrak aprantisiyle ihmale gelmeyecektir. Hatta son altı yarışın içerisinde beş tabelası bulunuyor. iki üç, üç iki bu bitirim ikilinin arkasına ise on numaralı Güvenimsin olacaktır. Ali Kaplan idaresinde son yarışındaki birinciliğiyle göz dolduran safkan hata affetmeyecektir. Hatta altı numaralı Unicorn ise sürpriz şansında değerlendirmesi gereken safkan konumunda iki, üç, on ve altı numaralı safkanı sizler için değerlendirdik sevgili yarışseverlerimiz. Günün dördüncü koşusu şart beş, iki bin dört yüz metre çim pistteki Arap atlarının mücadelesinde tek bir safkandan bahsedeceğiz. O da uygun bulduğu grubu değerlendirmesini beklediğimiz doksan iki handikapıyla göz dolduran Al erkek bir numaralı Onurlu Efe, birinci altılı ganyanda birinci bankomuz bir numaralı Onurlu Efe. Günün beşinci koşusu handikap on altı üç yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz metre çim pistteki birincilik mücadelesinde evet bakıyorum beş numaralı Eyvah Uzun Mehmet mutlaka kuponlarda bulunmalı sevgili yarışseverlerimiz. Rakip hanesinde ise dört numaralı DiCaprio olacaktır. Son üç çim performansını beğenmiştim. Mertcan Çelik'le ihmal etmeyeceğiz. Bu ikinin dışında ise yedi numaralı yedi numaralı Uy Scoot olacak. Mertcan Akın'la son iki yarışı muazzamdı. Uyum sağladı. Hatta son olarak altı numaralı Hollywood Girl ise Nevzat Avcı idaresinde günün sürprizine aday isimlerinden olduğunu belirtmek isterim sevgili dostlarımız. Ve sıralamamız beş, dört, yedi ve altı.
Günün altıncı koşusu bölünen meydan bir diğer bin iki yüz metre kum pistteki birincilik mücadelesinde. Evet, bakıyorum dört numaralı Oğlum Mutlu olacaktır. İlk şanslı safkan. Rakiphanesinde ise Can Ekürüsü temsilcisi Hızlıtay orijinli iki numaralı Canoğlu Can olacaktır ve bu ikilinin dışına ise geniş kupon oynayan sevgili yarışseverlerimiz sekiz numaralı Öncü Güzel ve on numaralı Şifne Güzel'inden günün sürprizlerini bekleyebilirler. dört iki çizgi sekiz ve on numaralı safkanlar. Günün yedinci koşusu dişi İngiliz atlarına mahsus bin dört yüz metre kum pistteki birincilik mücadelesinden tek bir safkandan bahsedeceğiz. O da al dişi dört numaralı Queen Mon Bellucci olacaktır. İkinci altılı ganyanda ikinci bankomuz dört numaralı Queen Mon Bellucci Mertcan Çelik'le günün bankosu. Günün sekizinci koşusu isimli bir koşu seyredeceğiz. bin üç yüz metre çim pistte Arap atlarının birincilik mücadelesini ön plana üç tane safkan çıkardık. Bunlardan ilk olarak istikrarlı yarışlarıyla altı numaralı Mahsul bu grubu geçebilir. Fakat ben onu yarış içerisinde rahatsız edeceğini düşündüğüm sekiz numaralı Serko'nun oğlu olacağını düşünüyorum. Hatta geniş kupon oynayanlar bir numaralı Öz, Öz Şimşek'i de değerlendirme alsınlar. Hatta mutlaka kuponlarında bulundursunlar sevgili yarışseverlerimiz ve sıralamamız altı sekiz çizgi bir numaralı Öz Şimşek. Günün dokuzuncu koşusu bin iki yüz metre kum pistte on bir Arap atının arasından üç tane safkan ön plana çıkardık. Bunlardan ilk olarak üç numaralı Onkut son üç kum yarışı istikrarlı yarışlarıyla koşuyu kazanmaya yakın gördüğümüz safkanı ilk şanslı safkan olarak belirtmek isteriz sevgili yarışseverlerimiz. Rakip hanesinde iki numaralı Frank D F'si büyük ihtimalle bu safkan e, favori çıkacaktır yarın için. Son yarışını ölçü almıyoruz. Hatta bu ikinin dışına ise günün sürprizini dokuz numaralı Orçun'un kızından bekleyebilirsiniz diyoruz. Sıralamamız üç, iki ve dokuz. Günün onuncu koşusu kapanış handikap on beş mücadelede. Evet, bakıyorum geniş tuttuğumuz ve kalabalık tuttuğumuz bu koşuda ilk olarak sürpriz bir safkanla bahsedeceğim. O da Doruk Israk dört numaralı Jack Vietar olacaktır. Rakip hanesinde beş numaralı Winner Dancer ağır kilosuna rağmen son yarışını ölçü almadığımız bu safkansa dört numaralı Jack Vietar'ın en yakın rakibi olacaktır. Bu dört beş beş dört bu bitirim ikilinin arkasına ise yedi numaralı Speedy King üç yaşlı İngilizlerin bir diğer e, sürpriz şansında değerlendirmesi gereken safkan konumunda. Hatta sekiz numaralı Baştaner, dokuz numaralı Libertador ise Gökhan Gökçe ile ihmal edilmeyecektir sevgili yarışseverlerimiz. Bu beş safkanın dışına çıkacağını düşünenler rakip, rakiplerini hemen söylüyorum. on numaralı Bastini, on bir numaralı Verbön ve on üç numaralı Queen Akarca'yı mutlaka kuponlarında bulundursunlar sevgili yarışseverlerimiz. Sıralamamız dört beş yedi sekiz dokuz çizgi on, on bir ve on üç numaralı safkanlar rakip hanesinde değerlendirilebilir. Bugünkü İzmir değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.